elli beşinci testimizin ilk sorusunda bize demiş ki iyi sözcüğü hangisinde adlaşmış sıfat olarak kullanılmamıştır? Yani sıfat görevinde kullanılmış, ad görevinde değil. İyiler çok yaşamaz. İyi insanlar, yanındaki insan duruyor mu? Durmuyor. Demek ki burada iyi kelimesi adlaşmış sıfat. İyiden ayrılmamaya, iyi insandan ayrılmamaya. Burada da isim düşmüş. Bu da adlaşmış sıfat. Onunla iyi günlerimiz olmuştur. Gün isim, iyi de sıfat. Burada adlaşmamış, kendi başına sıfat görevinde kullanılmış. Hiçbir şeyin zararı dokunamaz iyiye, iyi insana. Burada da insan düşmüş ya da yanındaki her neyse. Dolayısıyla isim düşmüş, bu da adlaşmış. İnsanın iyisi, iyi insan demeye getiriyor burada da yine. O yüzden burada da yanındaki isim düşmüş. Hatta önüne geçmiş ama önüne geçse de bu yine ne olacak? Adlaşmış sıfat olacak. O yüzden E de olmaz. Cevabımız Ceyhan olur.